İyi akşamlar sevgili boğa burçları ve yükseleni boğa burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz. Burada bir T harfi, hemen üzerinde de kocaman bir balık görüyor musunuz? Evet, kısmetiniz açılıyor. Bir haberle, bir telefonla, belki işsel anlamda. Lakin Şubat ayına yeni bir ayla başlıyoruz. Bu biraz sizi az da olsa sert etkileyebilir. Neden? Sadece ani kararlar almayın derim. Ani kararlar alırsanız aldığınız kararlar belki sizi hani ters etkileyebilir. O da biraz canınızı sıkabilir. Ama onun dışında çok ciddi problemler yaşatmayacak. Ani kararlar, mesela bir yerde çalışıyorsunuz ama başka bir yere geçiş yapıyorsunuz. Mesela başka bir yerden teklif geliyor, geçiş yapıyorsunuz. Böyle bir kararda mesela beklemenizi isterim. Ya da aniden böyle yeni tanıştığınız bir insanla evlilik kararı gibi buna benzeyen böyle ani kararlarda sadece beklemenizi, onu da fazla değil, belki bir hafta 10 gün kadar. Ondan sonraki dönemde zaten bir şeyler tamamen açılmış olacak diyorum. Ama özellikle onun dışında, hani ani kararların dışında çok da ciddi problemler görünmüyor. Özellikle çoktandır mücadele verip mesela bir iş bitirmeye çalışıyorsunuz ya da sorunlu giden bir işinizin artık ayın birinden sonraki dönemde bir anda kendiliğinden çözülmüş olduğunu görebilirsiniz. Yani sorunlar ve problemler ya da bitmeyen işlerinizin, bitmeyen sorunlarınızın artık çözüldüğünü görüyorum ve emeğinizin de karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Görüyorsunuz bir erkek burada bir vakti kalmış, bir gün, bir hafta, ayın birinden sonraki dönem, biri 11'i gibi çoktandır her neyse bakın bu tahtın üzerine çıkmaya çalışıyor. Yani bir yükselme, kendi işiyle alakalı bir hedefi varmış, hedefine ulaşacak. Karşısında da asker var. Bakın burada da bir asker çıkmış. Asker güç kuvvet demektir. Yani epeydir her neyle uğraşıyor da ama bir türlü böyle hep böyle engeller çıkan bütün işlerinizin artık ayın birinden sonraki dönemde hallolduğunu ya da olumlu sonuçlar geldiğini ya da zafere ulaştığınızı göreceksiniz diyorum.
Şuradaki simge sanki eğitimle alakalı bir mevzu diyorum. Kitap çıkmış burada çünkü. Eğitimle alakalı, kariyerinizle alakalı daha çok Şubat'ın sonları ve Mart ayının içerisinde varsa ki eğer ki sınavdır, mülakattır, geçiştir hani ya da master'dır, hani eğitiminizle alakalı ya da bir yola gitmek değil amaçlı buna benzeyen düşünceler, beklentiler var ise Mart ayının içerisinde, yani 3. ayın içerisinde onunla alakalı da sanki tertemiz haberler, yani o sınavların sonucunda büyük bir başarı elde edebilirsiniz diyorum. Şuraya şöyle bakıyorum. Şurada da iki kişinin sanki böyle işsel anlamda biraz böyle çekintili bir şekilde bir ortaklık mevzuları var bu iki kişinin. Ama çekingen duruyorlar. Bence de biraz beklesinler derim. Yani gene beklesinler. Ayın 15'inden sonraya kadar beklesinler. Yine ani kararlar alınmasın. Yine söylüyorum. Evet, şansınız açıldı. Biraz beklemeyle açıldı. İnşallah bir hafta 10 günden sonraki dönemde alacağınız büyük kararlarda onların da artık güzel güzel sonuçlar getireceğini söyleyebilirim. Sadece biraz beklemeli diyorum. Aniden bir şeylere sinirlenip mesela kararlar almayın. Onu da söyleyeyim. Yalnız bazılarının da çalışma hayatında gelecekleri, hedeflerini artık böyle o işte biraz önce dediğim gibi yine kariyeriyle alakalı, hedefleriyle alakalı böyle bir eylem yapabilirler. Artık bir ortaya dökülebilirler diyorum. İnşallah hedeflerine de zamanında ulaşacaklar. Sınav gibi, özellikle mülakat gibi, master gibi, tez gibi buna benzeyen olayı olan kişiler özellikle yine söylüyorum Mart ayında amaçlarına, hedeflerine ulaşacaklar diyorum. Şuradaki anka kuşunu görüyorsunuz bakın. Bu da bir ayak. Oh, atacağınız adımlar sağlam ve emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Yeni bir sayfa açacaksınız. Sanki küllerinizden doğacaksınız sevgili boğa burçları. Ve gerçekten siz boğa burcu deyince zaten emekçi, emekçi insanlar gelir akla. O yüzden siz emekçi insanlarsınız. Çoktandır, çoktandır.
Verdiğiniz emeklerin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Özellikle 16 Şubat'tan itibaren, özellikle 16 Şubat'tan itibaren gerçekten hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Yine 16 Şubat'tan itibaren bazılarının da böyle mal davaları, çoktandır uzun süren mal davalarınız var ise artık onların da çözülmüş olduğunu görüyorum. Komple yani şöyle bir gözden geçirecek olursa bu anka kuşu neymiş? Küllerinden doğmakmış. Yeniden doğuyorsunuz. Bütün sıkıntılar ve problemler aşılmış olacak. Akademik yani gelecekle alakalı, eğitimle alakalı da her ne ise yine diyorum Mart ayında hedeflerinize ulaşmış olacaksınız. Hep burada hedeflerine ulaşan insanlar görüyorum. Burada aşkla alakalı çok bir şey görmüyorum. O yüzden burada aşka dair çok bir şey diyemiyorum. Kartlarımızda sorarak bakarız onlara da. Ama şu an daha çok sizin için gelecekle ve parasal anlamda, parasal özellikle ayın 16'sından sonraki dönemde varsa ki mal davalarınız, hatta kocaman bir M harfi çıkmış. M harfi birinin aileyle alakalı bir çözülmeyen, epeydir çözülmeyen bir mal davası var. Toplu bir parasının geleceğini görüyorum. Gerginlikler varsa ki böyle artık onların da ortadan birer birer hani hedeflerinize ulaştıkça, şu sadece ani karar olaylarında biraz gerilmeyin. Biraz kendinizi hani birazcık bırakmadan, salmadan, ani kararlar almadan zamana bir hafta 10 güne yayarak alırsanız o kararlarınızı, biraz da sakin olursanız sizin için inşallah çözülmeyecek hiçbir şey kalmayacak diyorum. Bakalım aşkla neler var diyoruz. Aşka dair açıyoruz. Yine ayın yine sanki 10'undan sonraki dönemde, 15'inden 16'sından sonraki dönemde aşklarda da varsa ki beklenilenler geliyorlar. Sanki hatta böyle bazılarının evlilik kararı, yani yeni çıkan kişiler, bir de yeni çıkan kişiler var, onu da söyleyeyim. Bir de o aklınızdaki kişilerle böyle iki arada kalacak kişiler de görüyorum. Burada ağlayan bir bayan sanki birinin dönmesini bekliyor. Ayın 5, 6, 7'sinden sonraki dönemde ya da en geç yani 7 gün desem yine ayın 7'sini, 6'sını, 7'sini buluyor.
Gelmesi imkansız gibi görünen kişiler bile bir mucize olup pat diye karşınıza dikilebilirler. Hem de ciddiyetle hem de mahcubiyetle diyorum. Bir yıldız doğuyor sanki hanenizin içerisinde. Aslında bu yeni ay sizlere gerçekten güzel şeyler getirecek. Başınıza talih kuşu bile konabilir. Yeni de insanlarla tanışıyorsunuz. Bu yeni insanlar da sanki sizlere yeni teklifler olabilir, fırsatlar da getirebilir. Yine söylüyorum. Bakın yine söylüyorum. Ailede veya işsel anlamda veya çoktandır sorun, çoktandır sorun her ne ise işte artık epeydir uzun zamandır süre gelen bütün sorunların çözüme kavuştuğunu görüyorum. İnşallah bütün problemlerinizi aştıktan sonraki dönemde sevinç, mutluluk, kutlamalar görüyorum. Aşkta da ayın 5, 6'sı 7'si diyelim, 5 demeyelim, 6'sından 7'sinden sonraki dönemde beklenilenler ve yeni yeni insanlar, hatta bazıları iki insan arasında da kalabilir. Ama daha çok ille de aşk diyorsanız, sevdiğim kişi diyorsanız tercih sizin diyorum. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Ama inşallah her şeyin başı sağlık olsun. Kurban olduğum Allah'ım önce sağlık versin arkadaşlar. İnşallah hani doğa olayları dünya genelinde, sadece Türkiye demiyorum, dünya genelinde büyük doğa olaylarıyla da karşılaşabiliriz. Kurban olduğum Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Huzur versin, mutluluk versin diyorum hepimize inşallah. Beterinden saklasın. Kurban olduğum Allah'ım bir daha kötü günleri yaşatmasın inşallah diyorum. Ama yine söylüyorum, belki Mart ayında falan doğa olaylarıyla karşılaşabiliriz. Allah yardımcımız olsun diyorum. Onun dışında da sanki kaderiniz değişiyor. Son olarak elime kart geldi, göstereyim dedim. Sanki kaderiniz değişiyor. Kadersel olaylarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir anda yepyeni bir insanla tanışıp bir anda evlilikte olabilir. Bakın bu ayın 15'inden sonraki dönemde Mart ayına kadar, böyle Mart ayında falan da olabilir. Böyle kadersel olaylarla ya da geleceğinizle alakalı ya da hiç olmadığınız büyük mucizelerle de karşılaşabilirsiniz. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun da önce sağlık, mutluluk, huzur. Ondan sonra işiniz gücünüz rast gelsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.